Süper Lig'de şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen Aslan'ı bugün ligin en zorlu deplasman maçlarından biri bekliyor. Sivas'ın sert soğuğunda kırmızı beyazlı ekibe karşı mücadele edecek olan sarı kırmızılı takım genel istatistiklere bakıldığında bir hayli zorlanacak gibi görünüyor. Maçın başlayacağı akşam saatlerinde Sivas'ta hissedilen hava sıcaklığı 1 derece olarak tahmin ediliyor. Karşılaşmanın ikinci yarısından itibaren de sıcaklığın 0 dereceye düşeceği ancak herhangi bir yağış beklenmediği belirtiliyor. Cimbom'un 4'ü Süper Lig, ikisi Türkiye Kupası olmak üzere 6 maçlık galibiyet serisi bulunuyor. Galatasaray, Lig'de Karagümrük, Beşiktaş, Başakşehir ve İstanbulspor'u, Türkiye Kupası'nda da Ofspor ve Keçiören Gücü'nü yendi. Geçmiş sezonlara bakınca Aslan'ın bu yılki deplasman karnesi oldukça iyi. Süper Lig'de bu sezon 8 kez deplasmanda mücadele etti. 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle 17 puan topladı ve bu alanda lider konumda bulunuyor. Dış sahada ise 15 gol atarken kalesinde 4 gol gördü. Ligde son olarak Başakşehir ile deplasmanda karşılaştı ve 7-0'lık bir zaferle döndü. Galatasaray'da Sivasspor maçı hazırlıkları dün sabah Florya Metin Oktay tesislerinde yapılan antrenmanla tamamlandı. Ardından takım zorlu mücadele için yola çıktı. Aslan'ın son çalışmasında oyuncuların keyfi yerindeydi. Forvet arkasındaki forma için büyük rekabet yaşayan Mertens ve Mata birlikte zafer pozu verirken Mata daha sonra üst üste yaptığı klas hareketlerle dikkat çeken takım arkadaşı Oliveira'nın kramponlarını dizine koyarak sildi. Sivasspor karşısında özellikle Mertens ve Oliveira'nın ortaya koyacağı performans kritik öneme sahip. Avrupa'da başarılı olan ancak ligde istediği yerde olmayan Sivasspor 2005-2006 sezonundan bu yana Aralık, Ocak, Şubat aylarında kendi sahasında çıktığı tüm resmi maçlarda 63 galibiyet, 28 beraberlik, 19